otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi işte bir şenlik oldu, bilmiyorum. Bayramı kutlamaya geldik. Kutlu olsun. Zafer Bayramı.
Hangi savaşın zaferi biliyor musun?
Atatürk'ün zar.
Atatürk'ün savaşı da Atatürk'ün bin tane savaşı var abi.
<laughs> Bilmiyorum mu la onu? Allah rahmet eylesin. Bol dua yapacağım ha, yapıyorum şimdi, camiye gidiyorum.
Şehitlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Bugün otuz Ağustos. otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Vallahi ben tarihten pek anlamam ya.
Zafer Bayramı dediğine göre.
Neyin zaferi olduğunu biliyor musunuz?
E, tabii canım. Ee, Neydi o?
Hangi savaş?
Afyon, yok yok Afyon Karahisar tarafında şeyde gösteriyordu ya, az önce ben haberlerde izledim. Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz. Hepsini denize dökün diye ha, talimat verdi, bir zafer bayramı yani.
Buradan şehitlerimize, gazilerimize, ki görüyorum ki siz de bir gazisiniz.
Evet.
Ee, söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır efendim?
Herkese selam. Başka da bir şey diyecek bir şey yok.
Zafer Bayramı abi.
Zafer Bayramı. Neyin zaferi?
Kurtuluş Savaşı'nın Yunan denizinde olmuştur abi, bilmiyorum.
Yunan denizi ama hangi cephemizde, hangi şehrimizde oldu? Nereden döktük Yunan'ı?
Yok abi. Edirne'den mi döktük abi?
Yok, İzmir'den döktük. Bilemedim.
Tamam abi.
Buradan şehitlerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Şehitlerimize iyi ki de varlar abi. Vatanımızı korudular. Allah rahmet eylesin.
Biliyorsunuz ki bugün otuz Ağustos, yüzüncü yılını kutluyoruz. otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musun?
Zafer Bayramı. Kurt yok. <laughs> Bilmiyorum maalesef.
Büyük taarruz, Yunanları denize döktüğümüz savaş belki orada.
Maalesef.
Zafer Bayramı. Olayını şu an unuttum yani.
otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musunuz efendim?
Evet, Zafer Bayramı. Büyük taarruz bin dokuz yüz yirmi üç olması lazım.
bin dokuz yüz yirmi iki.
Hayır. bin dokuz tam hatırlamıyorum tarih.
İnan bilmiyorum ya.
Nerede olduğunu biliyor musunuz acaba?
İnan bilmiyorum. Kusura bakmayın.
Türkiye Cumhuriyeti'nin zaferini kutluyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Gençlik ve Spor mu?
Yok, o
on dokuz Mayıs. Siz beni geçin.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ee, Samsun'da.
Yok.
O on dokuz Mayıs he? Ee, nasıl diyeyim?
Peki, İzmir.
İzmir mi? <laughs> Evet, İzmir'miş.
Evet, Peki şunu sorayım abi. Buradan şehitlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Abi, yeri nur olsun şehitlerimizin yeri.
Atatürk galiba, Atatürk bir yere kurtardı ama sadece bunu biliyorum abi.
Buradan şehitlerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Mekanlar cennet olsun abi.
Vallahi Gençlik ve Spor Bayramı'nın olduğunu biliyorum baba. Başka da yapacak bir şey yok. Başka bir şeyin bildiğim yok yani.
Ee, Zafer Bayramı.
He.
otuz Ağustos Gençlik ve Spor Bayramı değil.
He. He, e, Zafer Bayramı işte öyle diyorlar da öyle olduğunu biliyorum. Öyle.
E, Zafer Bayramı var bir. Şeyin e, ne onun adı ya? Çana, e,
Yok, Çanakkale değil.
Neydi onun adı? Zafer Bayramı o şey.
Büyük Taarruz.
Büyük Taarruz ha. Büyük Taarruz oldu.
Nerede oldu?
Ee, Domuz yok.
Dumlupınar.
Ha?
Evet, doğru.
Evet, o orada oldu. Ondan sonra ya e, kurtuluşumuzun Atatürk'ün önderliğinde Türkiye'nin kurtuluşu için mücadele verdiği gün otuz Zafer haftası.
Anladım.
yüzüncü yılı.
Evet. Peki buradan şehitlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah Rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin, mertebelerini yükseltsin.
otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musun?
Ne oldu? Zafer Bayramı.
Neyin zaferi?
Türkiye'nin.
Türkiye hangi savaşı?
Ne hangi savaş?
Nerede
otuz Ağustos işte Zafer Bayramı.
Nerede olduğunu biliyor musun dayıcım?
Şey mi? Samsun'da mı?
Yok, Yunanlar.
Yunanistan.
Yunanlar nerede?
Yunanistan.
Nerenin kıyısında? Hangi şehrimizde?
Şey, Kıbrıs mı?
Yok dayıcım.
Ya, İz, İzmir'de mi?
İzmir. Evet, Dumlupınar'da oldu.
Evet. Allah'ım zaferimizi daim etsin inşallah.
Zafer Bayramı'dır, kutlu olsun. Kurtuluş Savaşı'nın.
Kurtuluş Savaşı.
Evet.
Nerede oldu peki bu savaş?
Çanakkale'de, Malazgirt'te her yerde oldu yani. Yani İzmir, Çanakkale işte, değişen bir şey var mı bilmiyorum yani.
Bilmiyorum, bir şey cevap veremeyeceğim.
otuz Ağustos Zafer Bayramı. Vallahi neyin Zafer Bayramı?
Hangi savaş?
Ee, çok ters zamanda sordun ya.
Atatürk düşünsün, ben ne düşüneyim ki? Atatürk kurtardı. Kocatepe Savaşı gelmiş şu. Albaya ya öleceksin ya kurtaracaksın dedi. Alacaksın oraya dedi. Ya tepene sığacaksın dedi. Albay yarım saatte alamadı. Kendi kafasına sıktı. Bundan büyük zafer mi olur? Arasını Atatürk ağladı yalnız. Niye ağlayayım diye soruşum paşam. Böyle bir komutan kaybettim ki ona ağlayayım dedi.
Bu savaş nerede oldu onu biliyor musunuz? Büyük Taarruz.
Hmm. Büyük Taarruz şeyde oldu ya. Çanakkale'de. Parçalanan o çağıyla ya ne onu ya? İzmir'e döktük abi.
Heh, otuz Ağustos'ta ne olduğunu biliyor musunuz?
Dumlupınar.
Biliyorum tabii. Çanakkale'de savaş oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda. Çanakkale değil de Birinci Dünya Savaşı'nda e, Sakarya Meydan Muhaberesi. Ondan sonra otuz Ağustos'ta Malazgirt Savaşı oldu. E, Alparslan fethetti. Anadolu'yu bize hediye etti. Sakar, Sakarya değil mi ya? Onu biliyorum. İ- İzmir'e, İzmir'den denize döktük Yunanlıları.
Aynen
E, Dumlupınar'dan.
Zafer Bayramı olarak biliyor. Zafer Bayramı Atatürk'ün zamanında oldu. Kurtuluş Savaşı. İstanbul'da mı?
İlk hedefiniz Akdeniz ileri.
ha, Tamam ha. Akdeniz'de oldu. Ha, Ege'de.
Ege'den Akdeniz'e gittiler.
Ha, Bilmiyorum, bu kadar tarihi bilgim yok.
İzmir'de oldu. Ne olduğunu biliyor musunuz otuz Ağustos'ta?
Yok kardeşim, biz kendi şeyimizi bilmeyik. Kendi adımızı unuttuk biz.
Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Türk ordusunun yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi dünyanın gördüğü en büyük kahramanlık destanlarından biri olarak tarihe geçti. Bu şanlı günün yüzüncü yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.